Arkadaşlar merhaba. Ee, elimizde üç tane limit sorusu var. İçerisinde tam değer ve mutlak değer içeren sorular bunlar. Bunlarda dikkat etmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Sağdan soldan yaklaşmalarda limitler farklılaşabiliyor. Soruların çözümüne birinci yani şu sorudan başlayalım. Burada dikkat ediyorsanız x sonsuza gidiyor. Ee, sonsuzun tam değeri nedir? Sonsuz. X sonsuza gidiyorsa bu da sonsuz olacak. Yani sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Evet, şimdi bu limiti nasıl çözeceğiz? Bu limiti meşhur bir teorem var arkadaşlar. Sandviç teoremi ya da sıkıştırma teoremi dediğimiz bir teorem var. Onu kullanarak çözmeye çalışacağım ama başka biri başka bir yöntemle de çözebilir. Ancak ben o teoremi kullanarak, o teoremin uygulaması olarak bu soruyu çözmek istiyorum. Ee, teoremi şimdi kısaca bir hatırlatayım. Ee, bir diyelim ki hx fonksiyonu var. Bu hx fonksiyonu fx fonksiyonu ile gx fonksiyonu arasında ise belli bir a noktası civarında, a noktası komşuluğunda bu eşitsizlik sağlanıyor ise fx fonksiyonunun a noktasındaki limiti L, yine fx fonksiyonunun a noktası diyelim şöyle, x a'ya giderken limiti yine L ise ortadaki hx fonksiyonun limiti L olmak zorundadır. Evet, sandviç teoremi özetle budur arkadaşlar. Bunu kullanmaya çalışacağım. Yani şu tam değer x bölü x ifadesini hx gibi düşüneceğim. Bunu iki fonksiyon arasına sıkıştırıp uçlardaki limitler birbirine eşitse ortadaki limit de o iki limite eşit olmak zorundadır teoremini kullanarak yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Önce bir eşitsizlik yazacağım buraya da. Biliyorsunuz bir x reel sayısı, x reel sayısı bir k, şurada da bir k artı bir, şurada da diyelim ki k eksi bir tam sayılar olsun. Bunlar tam sayı arkadaşlar bakın. X reel sayısı nedir? İki tam sayı arasındadır. Örneğin şuralarda bir yerdedir. Ya da x sayısı bir tam sayı da olabilir tabii. Onu bilemeyiz. Öncelikle x'in tam sayı olmadığını düşünelim. Yani şuralarda bir yerde. Bu durumda bu x reel sayısının tam değeri nedir? K'dır.
Tam değer fonksiyonunu hatırlayın. Burada onun üzerinde durmayacağım. X reel sayısının tam değeri nedir? K'dır. Bu durumda x'in tam değeri, tam değeri x'ten küçüktür. Bir de şunu yazayım. X eksi bir nerelerdedir onu söyleyin. Buradan bir basamak geriye giderseniz, yani x'ten bir çıkarırsanız x eksi bir de buradadır. O halde şunu yazabilirim. Yani x'in tam değeri x eksi bir ile x arasındadır. X tam sayı değilse. Pekala, x bir tam sayı olsa ne olur? Yani şurada k'nın olduğu yerde. Şunları sileyim tekrar. Diyelim ki x burada. X'in tam değeri nedir? X'e eşittir. Yani o zaman şunu yazabilir miyim? X'in tam değeri küçük eşittir x'tir. Bir eksiği şuralarda bir yerde olur yine x eksi bir. Dolayısıyla şu eşitsizlik bakın her zaman sağlanır. Böyle bir eşitsizlik mevcuttur arkadaşlar bakın. Yani onu da size anlatmaya çalıştım. Yani x'in tam değeri x ile x eksi bir arasındadır. Şimdi x sonsuza gidiyordu. X'ler pozitif sayılar yani. Bu eşitsizliği x'e bölersem, yani x eksi bir bölü x küçüktür tam değer x bölü x küçük eşittir bir. Şurası da aslında bir eksi bir bölü x küçüktür tam değer x bölü x küçük eşittir bir. Hmm. Şimdi aradığımız fonksiyon hx, yani benim limitini hesaplamak istediğim fonksiyon nerede? Ortada bakın. Yani şurası hx fonksiyonu bak. Uçlardaki fonksiyon bu fx fonksiyonu, bu da gx fonksiyonu. X sonsuza giderken şuradan ne gelir? sıfır. Bak buradan sıfır gelir ama sonuç birdir. Uçtaki fonksiyon, sağ uçtaki fonksiyon, sabit fonksiyon bir. Yani x sonsuza giderken limit nedir? Yine bir. O halde sandviç teoremi ne göre ortadaki fonksiyonun yani hx fonksiyonun limiti bir olmak zorundadır. Yani şu fonksiyonun limiti neymiş arkadaşlar? bir. Evet. Sorunun çözümü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci sorumuza.
Bu soruda mutlak değerli bir ifade var arkadaşlar. Ee, mutlak değer olduğu için x de sıfıra yaklaşıyor durumunda ise mecburen sağdan soldan limit incelemek durumundayız. Çünkü mutlak değerin içindeki x sıfırdan büyük ya da sıfırdan küçükse bunun sonucu ya x'tir ya da eksi x'tir biliyorsunuz. X sıfırdan büyük olduğunda x olur, x sıfırdan küçük olduğunda da eksi x olur. Ha, o zaman buradan sağdan soldan limite bakalım. Sağdan yaklaşmış olsak limitimiz ne olacak? Görelim. Limit x sıfıra sağdan yaklaşsın. Kosinüs, evet, pi çarpı x sıfırdan büyük olduğu için mutlak x ne olacaktır? X'e eşit olacak. Dolayısıyla şurası x bölü x olur. Şu x'ler de sadeleştiğinde sadece ne kalacaktır? Kosinüs pi. E, kosinüs pi'nin değeri neydi arkadaşlar? Kosinüs pi'nin değeri eksi birdir. O halde sonucumuz neymiş? Eksi bir. Yani sıfıra sağdan yaklaştığımızda limitin sonucu eksi bir. Soldan limitine bakalım. Farklı bir şey gelecek mi? Görelim. Şunu şöyle yapalım. Sıfıra soldan yaklaşmak demek x'lerin sıfırdan küçük olduğu anlamına gelir. Bu durumda mutlak x'in yerine de eksi x yazacağız anlamı taşır bunun. Kosinüs pi çarpı eksi x bölü x olacak. Buradan şunlar birbirini sadeleştirdiğinde kosinüs ne gelir? Eksi pi. Kosinüs eksi pi nedir? Bunları karıştırmayın arkadaşlar. Şu açı pi bakın. Buranın kosinüsü kaçtır? Eksi bir. Eksi pi açısı da bu açıdır. Bu da eksi pi'dir. Nereye denk gelir? Yine aynı noktaya. Yani cevap nedir? Eksi bir. Sağ ve sol limitleri inceledik. Birbirine eşit çıktı. O halde sıfır noktasındaki limiti eksi birdir denir. Evet, soru, bu sorunun çözümü bu kadar. Şimdi geçelim diğer soruya. Diğer sorumuz neydi? Heh, şuymuş.
Tam değerli bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonun limiti soruluyor. Tam değerli ifadelerde de riske atmama adına sağdan soldan limit incelenmesi gerekir. Ancak burada üçe sağdan yaklaşırken limit sorulduğu için sol limit bizi ilgilendirmiyor. Ama üçe yaklaşırken limit denseydi bu durumda soldan limiti incelemek durumunda kalacaktık. İsterseniz siz kendiniz onu soldan yaklaşırken limiti hesaplayıp bana bildirin bakalım doğru mudur, yanlış mıdır bir size cevap vermeye çalışayım. Şimdi biz burada sağdan yaklaşacağız arkadaşlar. Bazı temel bilgileri hatırlayalım. bir. Şimdi tam değerin içinde x artı k var diyelim. K sayısı, k sayısı bir tam sayı ise bu şöyle yazılabiliyordu arkadaşlar. Bakın k tam sayı ise ama bak dışarı böyle çıkar. Tam değer x'in sonucu nedir? Sonucu bir tam sayıdır. Bak bunun sonucu kesinlikle bir tam sayıdır. Bu durumda bakın şu nedir? Bir tam sayıdır. O halde o ifadeyi dışarı atabilirim demektir. Yani bunu şöyle yazabiliriz. Limit x üçe sağdan yaklaşırken tam değerin içinde iki x, bunu dışarı atınca eksi tam değer içerisinde x artı üç diye yazabilirim. Paydada da x eksi üç var. Hatta bakın şurada, bak şurada üç sayısı var, bakın şurada tam sayı. Bu neydi? Tam değerin dışına çıkabiliyordu. Bunu sildim buradan. Tekrar şöyle. Artı üç olarak dışarı atacağız ama şu eksiye dikkat edin burada. Yani şöyle bakın. Eksi paranteze aldığımı düşünün şöyle. X artı üçtü ya. Bunu ben şöyle yazdığımda o halde eksiyi dağıtırsanız şuradan ne gelecektir? Eksi üç gelecek. Bu hataya düşmeyelim. Evet. Şimdi x üçe sağdan yaklaşıyor arkadaşlar. Yani ne demektir? X değeri üçten büyük, dörtten küçük. Şurada tam değerin içinde ne var? iki x var. O halde iki x hangi sayılar arasında onu bulalım. Ee, iki x sayısı altı ile yedi arasındadır. Şimdi iki ile çarptım. Buraya sekiz olması gerekir diyenler olacaktır. Ancak bu şu arkadaşlar, bakın burayı şimdi dikkatli dinleyin. X'ler üçe sağdan yaklaşıyor. Yani x sayıları üçe daha yakın. X sayıları üçe daha yakın olduğu için x'in iki katı altıya daha yakındır. altıya daha yakın olan bir sayı altı ile yedi arasındadır arkadaşlar. Dolayısıyla limitteki şu tam değer iki x'in sonucu kaç olacaktır? altı olacak. Ee, o zaman tek tek devam edelim. Buradan altı gelecek. Eksi. Şurayı söylüyorum şimdi. X üçe neydi? Sağdan yaklaşıyordu. X değerli üç ile dört arasındaydı. Tam değer x'in değeri ne olacaktır o zaman? üç olacak. Eksi üç bölü x eksi üç. Yukarıdan ne geliyor arkadaşlar? altı, altıdan altı çıktı sıfır. Bölü payda sıfır. Şimdi burada çok önemli bir noktaya geldik. Bu limitin çok önemli bir noktası. Hiç unutmamanız gereken bir temel, e, ne diyeyim? Ya limitin tabaşı arkadaşlar. Neydi? X üçe yaklaşıyor bak. Bunun anlamı neydi? X üçe yaklaşıyor. X üç mü? Değil. üçe çok yakın. O halde şimdi siz şurada x yerine üç yazdığınızda tamam burası sıfır oluyor diyorsunuz ama aslında burası sıfır olmuyor. Çünkü buraya yazdığınız sayı üç değil. üçe çok yakın bir sayı. Dolayısıyla burası sıfır olur mu? Olmaz. üçten büyük olduğunu da biliyoruz. Sağdan yaklaştığı için pozitif. Yani payda sıfır gibi gözükse de aslında sıfır değil, sıfırdan farklı pozitif bir sayı. Yukarıya baktığımızda ise tam değer neticesi itibariyle burası tam altı. Burası tam üç. Burası zaten üçtü. Yukarısı tam bir sıfır. Sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümü nedir arkadaşlar? Sıfır. O halde limitimiz neymiş? Sıfır arkadaşlar.
Evet, bu kısmı bir kez daha dinleyebilirsiniz. X üçe yaklaşıyor diyoruz. üç olmadığı için bu payda sıfırdan farklıdır. Ama yukarısı tam sıfırdır. Sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümü de sıfırdır arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kanala destek olmak için kanala abone olursanız şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar hepinize.